Bereket duası. Enes bin Malik radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ziraat ve ticaretle iştigal eden Medineliler için şöyle dua ettiğini bildirmiştir.
Shutterstock Music.
Allahümme barik lehum fi mikyalihim ve barik lehum fi saihim ve muddihim. Allah'ım onların ölçülerini, tartılarını, her türlü ticari iş ve işlemlerini mübarek ve bereketli eyle.
Shutterstock Music.
Bu konuda yapılacak duaları gönlümüzden geldiğince ve dilimiz döndüğünce ihlas ve samimiyetle çoğaltabiliriz.
Shutterstock Music.
Mesela Allah'a hamd ve Resulullah'a salat ve selam getirdikten sonra şu şekilde de dualar edebiliriz. Ya Rabbi, kazancımıza bereket ihsan eyle.
Shutterstock Music.
Helalinden en verimli ve üretken bir şekilde çalışıp kazanabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, elde edeceğimiz mal ve serveti israf etmeden, senin razı olacağın yerlerde kendimiz, ailemiz ve insanlık için en hayırlı bir şekilde değerlendirebilmeyi nasip eyle.
Shutterstock Music.
Ya Rabbi, menkul ve gayrimenkullerimizi, iş yerimizi, malımızı, canımızı her türlü afetten, yangından, soygundan ve benzeri tehlikelerden muhafaza eyle.
Shutterstock Music.
Allah'ım, bizlere kazançta helal bilinci ve kul hakkı duyarlılığı ihsan eyle.
Shutterstock Music.
Özellikle malımızı, servetimizi, canımızı rızana uygun olarak değerlendirip bunlarla ebedi mutluluk olan ahiret mutluluğunu elde edebilmeyi bizlere müyesser eyle. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Shutterstock Music.